Microsoft Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de tabloları seçmenin birkaç farklı yöntemi var. Adım adım ilerleyelim. Birinci yöntem, ilk bildiğimiz ve en çok kullanılan şekilde belki de ilk hücreye tıklamak ve bunu sol butonla aşağı doğru tablonun tamamına kadar seçmek. Bu yöntem arkadaşlar, veri sayınız azsa, yani az satırdan oluşan bir tabloyla çalışıyorsanız oldukça güzel ve işlevseldir ama ekrandaki gibi uzun bir tabloysa ve binlerce satırdan oluşuyorsa bu yöntem çok kullanışlı bir yöntem değildir. Çünkü şaşırırsınız, bakın 1400 satırdan oluşan bir tabloda seçmek uzun sürer ve dikkat gerektirir. İkinci bir yöntem ise ilk hücreye tıklayıp faremizin sol butonu ile aşağı kadar gitmek ya da soldaki düğmeden yararlanarak en sona gitmek ve Shift'e basarak tıklamak. Tekrar yapayım. İlk hücreye tıkladım. İster tekerleği kullanarak, isterseniz farenin sol butonuyla belgenizin en sonuna kadar gitmek için kullanılan gidelim. Ve burada Shift tuşuna basalım. Basılı tutarak sol butona bir kez tıklayalım. Buraya kadar geldik. Shift'e bastım, basılı tuttum ve tıkladım. Üçüncü bir yöntem, kullanılan farklı bir yöntem. Klavyeyi kullanmak. Klavyeden ilk hücreye geldikten sonra Ctrl Shift'e basarak sol buton ve aşağı butonla beraber tüm tabloyu seçmek. Ctrl Shift sağ ok ve aşağı okla beraber seçmek. Buradan isterseniz Shift'e basarak da tek tek aşağı doğru inebilirsiniz. Ctrl bu işi sadece kolaylaştırır. Üçüncü, dördüncü bir yöntem Ctrl Shift boşluğa basmak. Tablonun tamamını seçmek için kullanılan güzel bir yöntemdir. Tek bir tuşa basarak bunu seçersiniz. Beşinci yöntem Ctrl A'ya basmak. İlk tablonun içine tıkladıktan sonra Ctrl A'ya bir kere bastınız mı tablonun tamamını seçersiniz. Bunlar bilinen yöntemler. Farklı bir yöntem ise şu. İlk hücreye tıkladıktan sonra Shift'e basıp basılı tutup alt sınıra bir kez ve sol sınıra bir kez tıkladığınız zaman da tablonuzun tamamını seçersiniz. Tekrar edeyim. Bakın A1'e geldim. Shift'e basıyorum, basılı tutuyorum. Aktif hücrenin alt sınırına bir kez ve sol sınırına bir kez tıkladığınızda da tabloyu tamamen seçersiniz. 6 yöntem var ama her biri farklı kullanım amaçlarına yönelik yapılmış seçenekler. Örneğin Birinci yöntem, yani direkt seçme yöntemi, tablonuzun hücre sayısı azsa, yani şu şekliyle şöyle görüyorsanız hemen buradan seçersiniz. İkinci yöntemde ilk hücreye tıklayıp hemen tablonuz şurada bitiyorsa son hücreye tıklayıp Shift'e basarak tıkladığınızda seçersiniz. Diğer bir yöntem klavyeden özellikle işlev yazılımlarında Ctrl Shift sol ok sağ ok aşağı ok kullanarak tabloyu tamamen rahatlıkla seçebiliriz. Diğer bir yöntem Ctrl Shift A'ya basmak, Ctrl Shift boşluğa basmak. Farklı bir yöntem Ctrl A'ya basmak. Altıncı ve bilinmeyen yöntem ise Alt Shift, yani ilk hücreye tıkladıktan sonra alt çizgiye bir kez, sol çizgiye bir kez basarak tüm tablonun verilerini seçmek için kullanılan 6 farklı yöntem.